Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Simsimi'ye gireceğiz. Giriyorum. Geliyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Açıldı. Türkçe yapacağım. Burada. Türkçe. Türkçe girdim. Giriyorum. Arkadaşlar, insanlara verelim. Simsimi ile konuşalım. Bence Simsim ile şu an şeyler diyor. Ne oldu şu an? Diyelim ki Laz Ali'yi tanıyor musun? Tanıyor. Laz Ali'yi tanıyor. Tanıyor musun? Yazdım. Bakalım ne yazacak. Bakıyoruz. Ne oluyor? Evet. Dur. Arkadaşlar durun. Bir dakika. Arkadaşlar kaydı duracağım. Bir dakika durun. Açtım arkadaşlar. Şimdi açtım. Yazalım ki G B C G B C yazdım. Laz'ın yatağında ne yazdım? Ne dedi? Yaramıydı. Lütfen benimle de böyle konuş.
Benimle böyle konuşma yazdım. Tamam, artık Türkçe konuşuyorum. Ha yazacağım. Ki öyle gülünmez. Tamam. TMM. Tamam yazdım. Aferin, ayaklarını kokla. Bak. Simsimi. Simi. Bak simsimi yazdım. Yok yok, bakamam. Nereye? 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 Nereye yazdım? Nereye yazdım? Ne oldu? Bas. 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 Y, B, J. Peki. B, J peki yazdım. Lazım yatağında. Ne yazdım? Ne yazdım? Hemen. Yazdım. Biliyorum var. Nokta nokta yazdım. Arkadaşlar görüşürüz. Çok korkunç şeyler oldu. Ben mavi çocuk. Görüşürüz.